Şimdi eğlence zamanı.
Tatilini birbirinden eğlenceli kahramanlarla evde geçirmeye ne dersin? Emmet, Hiccup, Dumbo, Alaaddin, Mary Poppins, Winnie, Sheriff Woody. Bu harika kahramanlar ve daha birçoğu en sevdiğiniz filmleriyle beIN Movies ve beIN Connect'te.
Sıkıntı yok. Her şey kontrolüm altında.
Üstelik Kral Şakir, Sünger Bob, Mickey Mouse, Ben on, Donald Duck, Prenses Sofia ve ailecek gönül rahatlığıyla izleyebileceğiniz iki bin beş yüzden fazla bölüm beIN Connect'te seni bekliyor. Ayrıca on dört yirmi iki Mart arası beIN Movies Family tüm üyelerimize açık.
Bak ben de giremeyenlerle beraber olacağım.
Yok, hayatımızı harcıyormuşuz.
Neye göre, kime göre abartı?
Ligin de öyle heyecanı kalmadı falan.
Biz sevmeyeceğiz de kim sevecek?
Bir açıklaması yok. Bir sürü insan için mantığı da yok.
Bu akşam kesin alıyoruz.
Her maç öncesi gelirim buraya.
Çocuklar maça gitmek için gelirlerdi buraya otururlardı böyle.
Benim de hayalimdi çocuğuma Beşiktaş ismini vermek.
Hepimizi Galatasaraylı yapan odur.
Şerefinle oyna, hakkınla kazan.
Annenden aldım Fenerbahçe aşkını.
Hani sefasını da, cefasını da, şairlerde bağırmasını da.
Seviyoruz ya, var mı diyeceğiniz?
Kim ne derse desin, biz bu heyecanı, bu rekabeti, bu dostluğu... Süper Lig heyecanı her sezon olduğu gibi bu sezonda Digitürk'te.
Kahkahayla, macerayla, Çılgınlıklarla, yolculuklarla,
Herkes sıkı tutunsun.
Tam olarak neredeyim?
Kahramanlarla, sevimli dostlarla.
Merhaba Mali.
Merhaba Dory.
Dolu dolu bir yaz burada.
Mükemmel.
Okullar kapandı. Şimdi eğlence zamanı. Çocuklara karne hediyesi olarak en eğlenceli çocuk filmleri yaz tatilinde beIN Movies Family Kids'te.
Siz hayatı dolu dolu yaşayın, bu filmleri beIN Connect'ten dilediğiniz zaman dilediğiniz yerde izleyin. Şimdi eğlence zamanı.
Tatilini birbirinden eğlenceli kahramanlarla evde geçirmeye ne dersin? Emmet, Hiccup, Dumbo, Aladdin, Mary Poppins, Winnie, Sheriff Woody.
Merhaba.
Bu harika kahramanlar ve daha birçoğu en sevdiğiniz filmleriyle beIN Movies ve beIN Connect'te.
Sıkıntı yok. Her şey kontrolüm altında.
Üstelik Kral Şakir, Sünger Bob, Mickey Mouse, Ben on, Donald Duck, Prenses Sofia ve ailecek gönül rahatlığıyla izleyebileceğiniz iki bin beş yüzden fazla bölüm beIN Connect'te seni bekliyor. Ayrıca on dört yirmi iki Mart arası beIN Movies Family tüm üyelerimize açık.